Hepinize yeni bir PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde moda doğru atladım. Ben bu otomatik toplamayı kapatacağım. Çok ciddiyim, artık kapatacağım. Nerede bu otomatik toplama? Gel buraya. Bundan sonra elimle loot yapacağım. Bak çok ciddiyim. Saçma sapan eğiliyor durduk yere. Al silahı oyna kardeşim. Daha ne eğilip kalkıp duruyorsun. Hayatımda en son ne zaman lootladım bile bilmediğim o eve geldim bu arada. Hayat şartları gereği. Zaten ilk ben öldüm. Buraya da benden başka birinin geleceğini sanmıyorum. Ben hızlı bir şekilde şurayı bir lootlayayım. Bu arada sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim efendim. Başlayacağım otomatik toplamasına ya. Her gün aynı şey oluyor abi. Moda atlıyorum ben, elime gereken silahı alıyorum. Hala yere yatıyor karakter. Hala yerdeki loot'un derdinde. La oğlum elinde silah var, daha ne yere eğilip kalkıp duruyorsun? Çok ciddiyim bu arada ya. Eğilip kalkma artık. Ben kendi ellerimle toplayacağım. Hem en azından şey olur. İstediğim loot'u alırım. Drop'a gidiyorum abi. Daha doğrusu öldürdüğüm adamı lootlamıyor. Enerji içici alacağım. 7.62 alıyor. 5.56 alıyor lan. Onlar var zaten. Niye alıyorsun? Bunu size soruyorum abi. Bunu bana bir yorumlara yazsanız. Otomatik toplama kapalı mı oynuyorsunuz, açık mı oynuyorsunuz? Çünkü ben bu saatten sonra kapalı oynayacağım. Kendi elimle alacağım abi lootumu. Çok ciddiyim bu arada. Oyun alıyor da ne oluyor sanki, hep ben ölüyorum. Bana ne? Şimdi bizim arabamız görünürde yok gibi duruyor. Aşağıda yok, orada da yok, burada yok. Okey. Peki alanda mıyım ben? Tamam. Neredeyse alanın ortasındayım. Güzel. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Yine hızlı bir şekilde burayı güzel bir şekilde lootlayalım. Ondan sonra tabii ki de sözümüz belli. Yılan yap Fatih ol diyoruz. Şu an bu arada hesabın rankını soranlar için As Ligi'ne sonunda çıktık. Şu an As Ligi'ndeyiz. Bence bu hesap baya baya hızlı kasıyoruz. Şu anda düşüncelerinizi alayım. Çünkü dünden önceki gün iftardan sonra bu hesaba başladık. Altından başladık ve 1,5 günde bu ranklara geldi ki gayet güzel diye düşünüyorum. Harbi böyle otomatik toplamaya da alıştık ya. Geri gidip loot'u almaya çalışıyorum. Ah lan. Ama artık yok. Öyle bir şey yok. Ben buna alışacağım abi. Yeter ya. Hep onun yüzünden ölüyorum. Adam gözümün önünde, karakter hala yere eğiliyor. Sanki bir şey var. Al eline M4'ü çık oradan. O değil de hala araba yok la şuralarda falan. Bir tane şu ne? Motor mu? Mirado var diyecektim de Mirado şahlandı lan. Buraya falan gelirse onu yeriz bu arada. Gelir mi bilmiyorum. Neyse. Ben lootuma devam edeyim. Mantar lootlamayı düşünmüyorum. Şu Ramazan şeylerini de alak. Karnımızı doyuruk burada. Bunu da aldım. Başka bandajı da al abi. Şu an kilim yok, arabam yok. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum. Gördüğüm her loot'u alıyorum he. Biri gelir, arabalı adam gelir, vururuz falan, loot'una mı çökeriz hiç bilmiyorum ama öyle bir şey yapabilirsek çok tatlı olacak. Şimdi buranın loot'u okey. Ne yapacağız abi? Ya bu evde yapabilecek en iyi şey, size şunu söyleyeyim. Rankınız yüksekse evin içinde durmayın abi. Ne yapın? Mantarı alın bence. Mantar daha mantıklı. Çünkü Sıkıntı. Ama mantarı almaya da gerek yok. Niye biliyor musunuz? Abi eski taktik. Bak bu evlerin en güzel taktiği nedir? Geliyorsun şöyle yatıyorsun. Sağdan beni gören var mı? Yok, tamam. Bak şöyle geliyorsun. Merdivenden çıkacak. Arkadaşlığımızı bekliyoruz. Çıkarsa geçmiş olsun. Bu arada eğer ki Discord kullanıyorsanız hepinizi Discord sunucumuza bekleriz. Discord'un linki yorumlarda var. Bayağıdır, neredeyse bir yıldır ben kimseyi Discord'a çağırmıyorum ama Discord'umuz yine de aktif. Hani böyle görüp açıklamadan bakıp gelenler oluyor. Eğer Discord kullanıyorsanız Discord sunucumuza bekleriz. Orada aktif bir şekilde sohbet ediyoruz, haberin olsun. Hani gelirsem böyle mesajlaşırız yani, o yüzden söylüyorum. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Videoya like attın mı? Niye atmadın? Gene unuttun değil mi? Hep unut, hep unut. Bir gün ben de seni unutacağım. Bir like atla. Aşağıdan ha adam ol. Eyvallah, teşekkür ederim. Bak mesela bir tane müşteri geliyor gibi gelmiyor. Gitti, daha gitti. Ha bak benim botçuk geldi. Gel kardeş gel. Hoş geldin. Evet, bir kilimizi aldık, güzel. Gemi geldi. Ben gidelim şu gemideki loot'a çöken bari. Gemiden bari bir halı falan alak da gidişimiz kolay olsun. Aga böyle biz arabasız nasıl alana gideceğiz? Bir dakikası var geminin. Direkt orta sandığa çöküp drop loot'unu alırsak kafamız rahat. Merhabalar. Kimse var mı? Yok. Yok. Bir zamanlar varmış. O bir zamanlar. Ben direkt şu ortayı bir açayım. Yoksa sakata geleceğiz. Bana ne vereceksin kardeşim? Uçan halı ver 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 ver. Şeye alışmışım sanki oyun kendi toplayacakmış gibi basıyorum ama aslında oyun kendi toplamayacak. <laughs> Elimden basmam gerekiyor. Diyorum ben de niye loot'u vermiyor? Bir an bir şok geçirdim böyle. Bünyemiz abi alışkın değil. Şunu da al. Tamam, güzel. Bence şu an lootum 10 numara. Fazlasıyla güzel bir lootumuz oldu. Da alayım. Hadi kaçak gidelim buralardan. Da şimdi halıyla inersem olmaz. Çünkü halı bu sefer de gemide kalacak kesin, ben öyle hissediyorum. Ben kaçtım abi. Famasımız var. AK'miz var. Keşke bir de 3 set verse de 3 set vermiyor herhalde. Bir tane orada vaz var. Tahminimce kulübede yatıyordur. 10 saniye sonra alan kapanacak. Alan kapansın. Ona göre bir yere gidelim. Olmaz mı? Bence mantıklı. Alanı Pochinki tarafına doğru verdi. Tamam, Pochinki'de bir tane ev vardı ya. Böyle Pochinki'nin her tarafına salça olabileceğimiz. Ben oraya gidiyorum aga. Aha da aşağıda araba buldum. Ferdi bu arabaya çöker bu arada. Markete gitsem aslında 15 liraya 3 kask falan var mıdır? Kafamı korumak biraz lazım, biliyorsunuz mu?
Bakayım yine de. Aklımızda kalacağınıza cebimizde kalsın. Yokmuş lan. Neyse şunu alayım Famas'a bir tane. Başka da ben neye ihtiyacım var diye bakıyorum. 14 lira para var abi. Molotofum yok. Benim bir molotof çekelim şöyle. Tabi onu da çekemedik çanta dolu diye. Bandaj 20 tane diyor, onu at. Molotofu alalım. Sonra boş kalan yere bir tane kit alalım. 22 taneymiş. Şöyle yaparsak 5 lira para kaldı. 5 liraya ne yapayım? Hadi bir molotof daha alayım, hadi gidelim. 2 bomba 2 molotofumuz var. AK'miz, famasımız var. Hadi bakalım bu maç neler olacak birlikte göreceğiz. Bu arada efendim hala videomuza like atmadıysanız bir like atarak destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Ben hızlı bir şekilde alana doğru gidiyorum. Bakalım alanda ne yapacağız göreceğiz. O Pochinki'nin evine almayı düşünüyorum ya. Bu dışarı tarafta bir tane iki katlı çatılı ev var ya kilisenin tam karşıda. Orayı alırsak oradan her yere açımız var iyi kötü. Oradan yine güzel killer çekebiliriz. Ama aslında ben mantarı da alabilirim ya. Bu mantar da güzel iş yapıyor. Mantarı alacağım. Dur. Mantar da iş yapıyor. Aga, mantarı alacağım. Buradan millete sprey atarız azıcık. Hop. Merhabalar. Merhabalar. Kimse yok. Benim en çok kill çektiğim yerlerden biri bu mantarlar ya. Çok ciddiyim bak. Mantarlarda niyeyse çok fazla kill çekiliyor. Hatta bir adam altınıza gelirse biraz sıkıntı çekebilirsiniz ama bunun harici yani güzel killer çekiliyor ya. Mesela dediğim yer şurasıydı. Pochinki'nin buraya alacağız. Alanı sallıyorum buraya verecek. Bu mantar birazcık daha ortalarda gibi gözüküyor ona göre. Sanki alanı mantara verme ihtimali daha yüksek. O yüzden buraya aldım. Alanın kapanması son 5 saniye kaldı bakalım. Millet nereye toplanacak birazdan göreceğiz. Bir tane halı geldi. Hoş geldin. Hoş geldin kardeşim benim. Ve dediğim gibi oldu bu arada, bana verdi güzel. Şunu loot'a bakalım mı? Bir bakacağım neyi var. Ve sanki bir drop loot'u varmış gibi duruyor. Mor halısı var ya. Bakalım. Yokmuş. Oğlum beni de o kadar heveslendirdin la. Bende hiç teleport yok mu? Var. Neşeli bombadan birini atayım. Usta alayım. Bombam her şeyim var. Bombamız biterse bu adamdan sonra çökeriz. Güzel. Ben yerimi aldım aga. İki kilimiz oldu. Tertemiz adam halıyla geldi böyle. <laughs> Al beni vur dedi bildiğin yani. Aga 15 kişi var diyor. Alan Pochinki ile buralarda neredesiniz oğlum? Çıkın bir yerden bir kafa gösterin, bir şey yapın. Bak her tarafa bakıyorum şu an. Adam yok. Yani silah sesi duymadan herhalde adam göremeyeceğiz gibi duruyor.
Hoş geldin Emircan'cığım. Eline sağlık. FAMAS 4x diyorum kardeşim. O değil de ben şu 4x'lere çok güzel kullanıyorum ya. FAMAS olsun, M4 olsun. M7 ile AK'yi pek bunun içine dahil etmeyelim ama bence 4x'te çok güzel spreyler atabiliyorum. Bence. Gene bir halı geldi. Tamam sen inmedin sen. Sen de ineydin sen. Oğlum vurdum da hep halıya değdi ama böyle olmuyor ki. Neyse. Hayır bak kafası gözüküyor, mermiler halıya gidiyor. Ne alaka oğlum? Alanı yine bana verdi. Çok iyi abicim. O oraya alacağım diyorsun. Al bakayım bir. Ne yapacaksın mesela oralarda? Oraya aldın. Tamam. Okey. Başka? Muhammed kendini patlattı. Oğlum sen manyak mısın? Kendini niye patlatıyorsun? Bir insan neden kendini patlatır? Yani. Ne gerek var? Bir şu çukurda. Bu alanda oradan çıkmaz o belli yani. Orada yatacak böyle sabah akşam. Böyle arabama da birazcık hain pusu kurmuş gibi davranıyor. Biliyorum ben onu. Ama halımız var. Sıkıntı yok. Buradan kaçarken dert tasa yaşamayız yani. Ben şöyle bir bomba atsam dans eder misin? Tutmadı la. Canım kardeşim. Kanka şunu bir tekliye çek. Ben oyunu bırakıyorum beyler. Ya şunu vuruyorum, açıktaki adamı vuramıyorum, kafayı yiyeceğim he. Ne oldu kanka, bir korktun sanki Famas'ın sesini böyle duyunca. Bekle geliyorum yanına. Adam açıktan kit basıyordu bu arada orada. Kit animasyonu bende gözükmedi biliyorum da orada kit basıyor. Böyle oturdu bekliyor yani. Bedava kill'i kaçırdık abi. Biri halıyla uçuyor gene. Anca halılarla uçun. Anca uçun. Birinde MG3 var bu arada önümde. Kardeşim. Merhabalar. Dans etmek ister misin?
Sakin ol. Aa, hiç yakışıyor mu beyefendi size ya? Niye öyle sıkıyorsunuz? Bir şey diyeceğim. Şu tablonun. Oğlum bana oradan kim sıktı ya lan? Sonra ne ara vurdun? Ben şu an 3 kişi var sanıyordum. Halda vurdun diyeceğim, öyle bir olay yok. Tamam. Şimdi ben şu canımı bir fullleyeyim abi. 5 kill var. Bunun 6 kill win'i yaparız çok kolay diye düşünüyorum. Dostum basayım. Ben şu taraftan mermi yedim diye sanıyordum bir an. Bu nasıl burada anlamadım ki. Neyse video editlerken bakarım. Şurada 3 kask gördüm vallahi. Kanka ben orada değilim. Senin moralini bir tık bozmak gibi olacak ama. Cidden orada değilim ben. Vallahi. <laughs> AMK versene. Gördün mü tipi? Bak bak nerelere bomba attı. Tamam kardeşim, ben orada değilim ki. Ben buradayım. Keşke orada olsam da attığım bombalara değse de ben orada değilim. Vallahi. <laughs> Şimdi alanı adama verdi. Merhaba. <laughs> Ya kanka 6 killim var da bu maç bence 6 kill'den fazlasını hak ediyordu ya. Bak birini orada kaçırdım. Moddan 0 kill'le çıktım. Bence çok daha fazla kill alabileceğimiz maçtı ya. Valla 6 kill ne oğlum ya. Çok ciddiyim bak, 6 kill üzüldüm şu an. Normalde 10 kill'den aşağı maç bitirmiyordum bu sezon. Harbi 6 kill aldık abi, yapacak bir şey yok. Neyse, As Ligi'nde 6 kill'e size kaç puan verir tahminlerinizi alayım. Cidden çok kill kaçtığını düşünüyorum. 6 kill win'e ben diyorum ki 32 puan verir. Victory time'a bastım. Bakalım kaç puan verecek? 33 puan verdi. Eyvallah. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın efendim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.